Merhaba arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum. Aydınlık ve güzel günler sizlerle birlikte olsun. Değerli arkadaşlar, maalesef yine bir terör saldırısıyla karşılaştık. Canlarımızı kaybettik. Başsağlığı diliyoruz. Ülkemizin başı sağ olsun. Ve medyadan takip ettik. Bu mevcut saldırıda ne amaçlandı, ne arzulandı, neler yapılmaya çalışılıyor diye. Tabii ki oradaki arzunun ve niyetin iyi olması bek beklenemez elbette ki. Bazı şeyler çok dikkatimizi çekti. Şimdi bu terör saldırısını başlangıcındaki kişi, o Suriye vatandaşı, o görüntülerde şöyle bir şey izledik. İşte tamamen bir panik halinde, ne yaptığını bilmez, ciddi bir şaşkınlık içerisinde. Kameradaki görüntüleri de böyleydi. Açıklaması da ilginç. Yani ben istihbarat eğitimi aldım diyor. Ve burada istihbarat sözcüğünün altında çiziyoruz. O bir kenarda dursun. Şimdi ilginçtir. İstihbarat eğitimi alan insanlar bir takım eylemlerin yanı sıra bir de psikolojik bir eğitim de alırlar. Psikolojilerin çok üstün ve güçlü olması gerekiyor. Fakat baktığımızda bu kişinin yüz ifadesinde müthiş bir korku, müthiş bir şaşkınlık ve müthiş bir panik gördük. Sanki yolda yürüyen bir insanı kolundan tuttular, sana yeni bir görev veriyoruz, yeni görevinde terörist olmak gibi bir havadaydı. Ve bir ilginç bir husus daha, bu kişi istihbarat eğitimi aldığını ifade eden bir kişi kırk beş dakika boyunca kameranın önünde poz veriyor. Bekliyor orada ve en sonunda da olay yerini terk ettikten sonra yine panikle koşarak uzaklaşıyor. Ve ardından yapılan açıklama. Bu bir Suriye vatandaşı. Şimdi Afrin bölgesinden Türkiye'ye sızıntı yapmış ve bu eylemi gerçekleştirmiş. Elbette ki tek başına yaptığı bir eylem değil bu. Fakat sanki ben buradayım, ben bir Suriye vatandaşıyım, aman bunu ön plana çıkarın der bir havada bu eylemi gerçekleştirdiler. Şimdi burada durup bir parantez açalım. Parantez içinde de terör örgütlerinin yapısını biraz araştıralım. Terör örgütlerini iki grup halinde inceleyebiliriz. Birinci grup bulunduğu bölgede veya ülkede otoriteye karşı bir takım faaliyetlerde bulunan, otoritenin bir takım uygulamalarına karşı çıkan ve onun yerine bu otoritenin, mevcut otoritenin ortaya koyduğu yönetim biçimi hatalıdır, onun yerine ben yönetime talibim diye kurulmuş bir takım örgütler. Bunlar ne yaparlar? Ve halk ile sürekli iç içe onları kendine kazandırmaya çalışan bir takım faaliyetler içerisinde bulunurlar. Halka zarar vermezler. Çünkü amaçları bu değil.
Diğer ikinci grup örgütlerde de bunları taşeron diyelim. İşte ihaleler yapılır. Şu bölgede bir takım kargaşalıklar yaratmak istiyorum. Bu kargaşalığı yarattığım bölge veya ülkeyi dizayn etmek istiyorum. Bu amaçla taşeron örgüte ihtiyacım var. Bu örgütler de buna talip olurlar. Şimdi bu yapılan çalışmalarda, bu ortaya konulan bu eylemde, insanlara zarar verme türündeki bu eylemde demek ki ikinci gruptaki terör örgütü yapısındaki bir birimle karşı karşıyayız. Kapatıyoruz parantezi ve yeniden Suriye konusuna devam ediyoruz. yirminci yüzyılda hakikaten bu dünyanın mazlum milletlerine, dünyanın insanlarına ciddi anlamda zarar veren iki tane şahsiyet var. Bunun bir tanesi Birinci Dünya Savaşı'ndaki İngiltere Başbakanı Lloyd George, diğeri de İkinci Dünya Savaşı'ndaki İngiltere Başbakanı Winston Churchill. Bunların hep uzun yıllardan bu yana devam ettirdikleri ve insanlara bu konuda akıl verdikleri ve özellikle Winston Churchill'in çeşitli konferanslarda veya bazı üniversitelerdeki söyleşilerde ortaya koyduğu bir tanımlama var. Tanımlama şu. Şimdi diyor ki bir ülkeyi işgal etmeye veya kendi sömürgenizi yapmaya karar verdiniz. Ne yaparsınız? Nereden başlamak lazım diye bu konuda ders verebilecek pozisyona gelmişler. Diyor ki Winston Churchill, Lloyd George'dan öğrendiği ve ondan devam ettirdiği bir takım öngörülerle birlikte bir ülkeyi sömürge yapmaya karar verdiğiniz zaman önce orada gerici bir unsuru yerleştirip güçlendirmeniz gerekiyor. Bakıyoruz Türkiye penceresinden FETÖ örgütü insan aklına geliyor. İkincisi ve o gerici örgütün toplum içerisindeki dayattığı ötekileştirmelerle, ötekileştirmelerle birlikte orada iki grup arasında bir çatışma ortamı oluşturursunuz diyor. Güzel. Bu da Türkiye'ye uyuyor tıpatıp. Ve ardından yaptığı son nitelemelerden bir tanesi de sömürge altına almaya karar verdiğiniz ülkeye komşu bir bölgeden bir göç dalgası başlatırsınız. O insanları oraya yerleştirirsiniz. Akabinde gerekli hissettiğiniz anda da o göç dalgasıyla yerleştirdiğiniz o kitleyi bulunduğu ülkede harekete geçirirsiniz. Şimdi tanımlama tamamen şu an Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu bu tür bir projeye birebir de uyuyor. Şimdi irdeleyelim biraz bu konuyu. iki bin on bir yılında Suriye sınırındaki mayınların temizlenmesine karar verildi. Bunu daha önceki programlarda bahsetmiştik. Ve bu ihale ilk evvel İsrail firmasına verildi ve toplumda buna bir tepki gelişince de Milli Savunma Bakanlığı konuya müdahil oldu ve kendisi, bakanlığın kendisi mayınlı bölgeyi mayınlardan temizledi.
Bir iki sene sonra da işte izlediğimiz, gördüğümüz şekliyle Suriye'de bir iç kargaşalık meydana geldi ve oradan sanki onların Türkiye'ye rahat rahat geçmesi için yapılmış dercesine ciddi bir göç dalgasıyla karşı karşıya kaldık. Şu an beş altı milyon civarında Suriyeli çeşitli bölgelere yerleşti. Ve geçen bir gazeteci dostumuzla birlikte sohbetteyken şundan bahsetti. Bunu da basına yansımadığını da ifade etti. Hatay'daki Suriyeli mülteci kampında ciddi bir ayaklanma olmuş. Bunun basına sızdırılmadığını, basına bildirilmediğini söyledi. Ve oradaki çatışmada, güvenlik güçleri olan çatışmada bayağı bir sayıda e, ölen insan olduğunu da ifade etti. Ve bunu bir prova diye niteledi. Şimdi neyin provası? Onu bakalım. Ve ardından e, Dışişleri Bakanı'nın bir açıklaması var. Diyor ki, bugün Suriye rejimiyle oradaki muhalif grupları artık uzlaştırmamız gerekiyor. Ve bu söylemin ardından da Türkiye'nin desteği altında, desteğin verdiği ve Türkiye'nin denetim ve kontrolü altındaki ÖSO denilen Özel Suriye Ordusu'nun hakim olduğu bölgelerdeki belli gruplar ortalığa çıkıp da bir anda Türk bayraklarını yakıp Türkiye aleyhine olumsuz bir takım tepkilerde bulunmaya başladılar. Şimdi sanki şu arzulanıyor. Bak ben senin bayrağını yakıyorum arkadaş, sen de git kendi ülkende yaşayan Suriyelilerin kafalarına birer sopayla vur. Sanki buna doğru millet teşvik ediliyor. Ardından hala bitmiyor bu tür hadiseler. İşte Mersin'de yaşadık aynı terör saldırısını maalesef ki. Orada da bu eylemi gerçekleştiren Suriye vatandaşı oldukları açıklandı. Ve bu yakın zamandaki Beyoğlu'nda gerçekleşen terör eylemi, bunun da bir Suriye vatandaşı olduğu açıklandı. Acaba burada ne arzulanıyor? Acaba burada hangi amaç güdülüyor? İlginçtir İçişleri Bakanı'nın açıklaması da, biz Amerikan elçinin yapmış olduğu taziye açıklamalarını da kabul etmiyoruz diyor. Sanki böyle bu eylemin hangi amaçla gerçekleştirildiğini, hangi niyetle yapıldığını kavramışlar ama bunu bir türlü tanımlayamıyorlarmış gibi bir ifade söz konusu. Bu açığa çıktı ve bu ciddi bir tehlikedir bu. Zaten biz bunu öngörüyorduk. Yani bu sığınmacı kitlesini belli bir zaman sonra bu emperyalist cephe ülkemize karşı bir saldırı aracı olarak kullanabilir. Çünkü baktığımızda ne kadar Suriye'de yetişmiş, orada çeşitli meslek sahibi olmuş insanlar varsa Avrupa bunların hepsini kendi bünyesine aldı ve geri kalan kesimi bizim ülkemize yerleştirdi. Yani ciddi bir emperyalist projeyle karşı karşıya olduğumuzu algılayabiliyoruz. Bugün baktığımız zaman işte özellikle büyük şehirlerde Bugün çöp toplayan insanlar, elbette onlar da emek sarf ediyorlar. Çöp toplayan insanların hepsinin artık Suriye vatandaşlarından oluştuğunu görüyoruz. Şimdi bu çöp toplama eylemini sadece küçük bir girişimdir veya bir mesleki faaliyettir diye de görmemek lazım. Bunlar her bir sokakta, her bir apartman aralığında tek tek girip çıkıp geziyorlar. Oradaki insanların nerede kim yaşar, ne yapar, ne eder, bunları çok rahat takip edebilecek olanak ve imkanları var. Çünkü günün önemli bir zamanını o sokak aralarında, o mahallelerde geçiriyor bu insanlar. Yani yarın bizim insanımız artık yeter arkadaşım deyip de işte her tarafta Suriyeli eylemciler bombaları patlatıyorlar, bizim insanımızı canına kıyıyorlar, ne oluyor size deyip de acaba böyle bir iç kargaşalığı yaratmak için bir proje yavaş yavaş hayata geçirilmeye mi başlandı? Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bunu çok iyi irdelemek gerekiyor. Bunu sadece biz değil, bunu özellikle devlet mekanizmasını işleten iktidarın bunu çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Arkadaşlar, önümüzdeki programlarda bunu daha detaylı olarak irdeleriz ve inceleriz. Son bir şey söylemek istiyorum ki tarih her zaman için tekerrür eder ve biz de galiba şanslı bir nesiliz. Bugün emperyalist cephenin alaşağı olacağı, onun artık yerin dibine kadar gömülebileceği süreci yaşıyor gibiyiz. Hepinize saygılar sunuyorum.